Evet, kimileri kurutma olmuş, kimileri kudurtma olmuş. Bize de düşen hem kurutmak hem kudurtmak. Ne gelirse gelsin saplar geçeriz.
Yemek yapmak, göbek atmak hanımların işi. Erkek adamın olur tank gibi makinesi.
Biz seninle, biz seninle, biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi, sekizde dokuz gibi ayrılamayız.
Diyorsun. Kırgınım ne olur bilinmez ama gözümden yaş diye düşüyorsun.
Attığım adımda izin var, baktığım aynada yüzün var, ne bu canımda gözün.
Kızlar başıma güneş geçti galiba. Bu ne ya?
Vallahi yalan sözlerine, gece gibi kara gözlerine, yüzüme yalandan gülmesine, aldandım seviyorsan.
Bu kurutma makinesi, bu da kudurtma makinesi.
Siz konuşun durun, yaşıyoruz biz.
Beni onlarla bir tutmayacaksın. Beni kendinle de bir tutmayacaksın. Beni bu hayatta hiç kimseyle bir tutmayacaksın.
Unutmayın, aklınız almadığı hayalleri değil, götünüz yiyemediği gerçekleri yaşıyoruz.
Sizde bundan var mı?
Var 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 وشلون انام الليل وشلون انام.
Kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok.
Sevdiklerim için gittim sevmediğim yollara ben hep. Yardan yara da yedim, dosttan mermi de. Yıkılmamı görmek isteyen dostları inat, yıkılmayışıma hasta olan düşmanlar var hala.
Fark etmiş araçlar radyoda tilbe. Yıldızlar düşmüş özlenmiş anne küsmüş. Kimi sevdiğine, kimi benliğine. Bugün ben değil ben, kimi vurulmuş kan akar her yerin yerinden. Bir de bugünden. Sanki sonrası yalan gibi yaşanmış dünlere düşlere bir de Eylül'e isyan. En başta düşenler göklere tutsak. Hayat kadınlara çöpçüler falan. Otoparklar birahane barlar. Kodamanlar birahane sokaklar. Bu gece sabahın üstüne kussak.
Biz kimseden bir şey istemeyiz. İstediğimizi alırız.
Sabahleyin tarlada koyla, gecelerde ise shake that, tequila.
Shake that, tequila, shake that, tequila, shake that, tequila, shake, shake, shake.
Хорош. Бу-бу-бу. Бу-бу.
Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Shake,
Abi.